TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. Yine hem piyasayı konuşacağız hem de T E B B N P Paribas varantlarının dayanak varlıklarının teknik analizlerini inceleyeceğiz. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Merhabalar Sevde.
İbrahim, A B D ile başlıyorum hemen. A B D'de gündem epeydir F E D faiz kararı ve tarifelerde. Şimdi yeni bir konu var, yeni bir gündem daha var. Ukrayna-Rusya savaşı. Ee, şimdi, e, Trump'la Putin Cuma günü görüştü ve toplantıdan beklentilerin aksine ateşkes kararı çıkmadı. E, dün de Trump ve Zelenski'nin görüşme yapması bekleniyordu. Görüşme yaptılar mı dün diye sana sorayım. Onun sonuçları ne oldu? Yaptılarsa eğer. E, bir de A B D'de başka önemli bir haber var mı geçtiğimiz haftadan? Enflasyon verisi gelmişti geçen hafta. O F E D fiyatlamalarını nasıl etkiledi? Bir de sana onu sorayım.
De geçen cuma günden bu yana daha yakından izliyoruz. Sen de söylediğin gibi Trump, e, Putin görüştü. Burada ateşkes konusunda henüz bir e, anlaşma yok.
Hı hı.
E, dün de Trump e, hem Zelenski hem de A B liderleriyle e, görüştü.
Görüştü, okey. Hı hı.
Evet, e, önümüzdeki iki haftalık süreçte e, bir üçlü zirveden e, bahsediliyor.
Hı hı.
Yani bir e, savaşı bitirme yönünde çabalar var ama henüz tabii zor konular, e, henüz e, bir ilerleme de, ciddi bir ilerleme de e, gözükmüyor.
Evet.
E, dolayısıyla Rusya-Ukrayna tarafındaki gelişmeleri yine e, piyasalar e, yakından izlemeye devam edecek. Tabii diğer önemli bir konu da F E D konusu. Dediğin gibi Amerika'da e, TÜFE geçen hafta beklentilere e, paralel gelmişti.
Evet.
Sonrasında e, F E D'den faiz indirim beklentilerinin Eylül'de e, biraz daha e, kuvvetlendiğini görmüştük.
Hı.
E, F E D tarafında faiz indirim beklentileri e, devam ediyor. Bu hafta tabii Jackson Hole toplantıları başlayacak.
Tamam.
Perşembe günü, e, burada Cuma günü Powell'ın e, konuşmasını e, takip edeceğiz.
Evet. Evet. Hı hı.
Burada faizle ilgili bir sinyal gelecek mi gelmeyecek mi tabii önemli olacak. Geçmiş toplantılarda e, Powell bu Jackson Hole'da önemli e, mesajlar vermişti.
Evet.
E, dolayısıyla Cuma günkü konuşma yine önemli. Bu haftanın diğer önemli gündem maddesi bu toplantılar olacak gibi. E, Cuma günü de dediğim gibi burada Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız Sevde.
Tamam. O zaman altın ve Brent'e geçelim. Şimdi Trump ve Putin'in görüşmesinden ateşkes kararı çıkmaması, e, doğal olarak altın ve Brent fiyatlarını da etkiledi ya da nasıl etkiledi diye asıl sana sorayım. Yeni destek ve direnç seviyeleri oluştu mu?
Ee, şimdi altın tarafında Sevde biz hani üç bin beş yüz doları seninle hep burada konuşuyoruz. <laughs> Evet, uzun zamandır bir zirve yaptı, sonra geri geldi.
Bayağıdır.
O üç bin beş yüz dolar şimdi yukarıda önemli dirençlerden biri e, olacak gibi.
Hı hı.
Şimdi ateşkes konusunda Rusya-Ukrayna arasında henüz bir şey yok. Uzlaşma e, yok, bir anlaşma yok ama bu beklenti devam ediyor.
Evet.
Dolayısıyla biz altın tarafında da e, yukarı yönlü etkinin e, sınırlı e, kaldığını gördük.
Hmm.
E, petrol tarafı e, daha çok e, talep yönlü endişelerin baskısı var.
Doğru.
E, Brent altmış beş dolar seviyelerine e, geri çekilmişti. Yine bu seviyeye yakın hareketini e, iki gündür e, devam ettirdiğini e, görüyoruz.
Hı hı.
Yani burada daha çok e, küresel taleple ilgili gelişmeleri takip etmek lazım. Şu anda e, petrol tarafı da e, sakin diyebilirim. Yani altmış beş dolara yakın hareket devam ediyor.
O zaman gözler hem savaşın seyrinde hem de Fed'de olacak. Öyle anlıyorum. Doğru mu?
Evet, bu hafta e, yine bu jeopolitik tarafı hafta boyunca izleyeceğiz. Jackson Hole önemli. Sonrasında Eylül ayında Fed'in e, faiz kararını e, takip edeceğiz. Bir de tabii Sevde şeyi de söylemek lazım. E, bilanço sürecinin de ikinci çeyrek sonuçlarının da sonuna e, geliyoruz.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Amerika'da bu hafta e, perakende şirketlerinin e, sonuçları gelecek. E, özellikle Perşembe günü Walmart'ın e, sonuçları var.
Peki.
Hani bu tarifelerden talep nasıl etkilendi? Bir ölçüde belki göstergede olabilir.
Hı hı hı.
Per-, bu hafta Perşembe günü Walmart'ın sonuçlarını da küresel tarafta takip etmek lazım.
Tamam. Tamam, not alalım. Şimdi Türkiye'ye geçiyorum. Geçtiğimiz hafta senin e, gün içinde ara ara attığın maillerde Borsa İstanbul'da yatay seyir, Borsa İstanbul'da yükseliş sınırlı kaldı. Başlıklarını hatırlıyorum. Ben bir taraftan çalışırken senin bir taraftan maillerin akıyor bana.
Evet.
Şimdi Borsa İstanbul'da e, neler oldu geçen hafta ve yeni haftaya nasıl başladık? Seninle bir detaylı konuşalım.
Ee, şimdi Sevde biz e, Borsa İstanbul'da e, yirmi üç Haziran'dan beri genelde bir yükseliş e, eğilimi takip ediyoruz.
Hı hı.
E, ara sıra düzeltmeler yaşıyoruz ama son iki aydır piyasada bir yukarı eğilim var. E, geçen hafta başında da zirveye yaklaştıkça piyasanın biraz zorlandığını takip ettik.
Evet.
Piyasaya kar satışları geldi. Sonrasında bir düzeltme yaşadık. E, banka hisselerinde de yine e, düzeltme hareketi e, yaşandı.
Hı hı.
E, yukarıda on iki, on bir iki yüz elli bölgesinde bir direncimiz var Sevde. Burası aynı zamanda tarihi e, zirveye denk geliyor.
Peki. Hı hı hı.
E, buraya yaklaştıkça biraz piyasanın e, zorlandığını e, görüyoruz. Dün bugün biraz hafif yukarı eğilim var ama e, zirveye yaklaştıkça yine e, zorlanma devam edebilir. Aşağıda on bin yedi yüz ellide kısa vadeli bir desteğimiz var. E, diğer bir desteği de on bin dört yüze yakın izliyoruz Sevde.
Tamam. Tamam.
İbrahim, o zaman anketimize geçiyorum. on bir Ağustos'taki yayınımızda her zaman olduğu gibi bir anket açtık ve sorduk hangi de, e, emtiayı daha detaylı inceleyelim diye. Altın mı gümüş mü diye. Dün akşam baktım yüzde elli ikiye kırk sekiz gümüş kazanıyordu. Şimdi şeyden önce, yayından önce bir oy daha kullandık. Bu sefer elli bire kırk dokuz oldu. Yani ben bu anketi açıyorum açıyorum sonra sana her seferinde diyorum ki İbrahim ikisini de inceleyelim. Ama talep böyle, ben ne yapayım? Hadi ikisini de konuşalım, hem altın hem gümüşü.
Evet. Önce gümüşten başlayalım istersen.
Olur, olur. Ben ona oy vermiştim.
Ee, evet, şimdi gümüş tarafında e, Sevde, hani burada son dönemde bir altınla birlikte bir yukarı eğilim takip ettik. E, dikkat edersen şöyle bir trend oluşmuş durumda.
Hı hı.
E, bu trend bir kanal formasyonu içinde esasında e, devam ediyor. Üst çizgiyi de çizersek.
Hı hı.
E, şimdi kırk dolara yakın bir e, düzeltme e, geldi. E, şimdi dikkat edersen otuz yedi dolar civarında, yani şuralar bizim desteğimiz olacak. Yani aşağıda biz otuz yedi dolar civarını e, destek olarak e, bekleyeceğiz.
Gördüm.
Yukarıda da kırk dolar e, kısa vadeli şeyimiz oldu, direncimiz oldu. Ve göstergelerde henüz belirgin bir şey yok, e, toparlanma yok.
Hı.
E, dolayısıyla bir süre otuz yedi kırk dolar bandında e, kalabilir.
Hı hı.
kırk doları aşarsa hani nereye gidebilir diye sorarsan yukarıda neresi olabilir? Bir üstü kırk iki dolar e, gümüş tarafında gösteriyor.
Peki. Hı hı.
Ama göstergeler hani bir süre otuz yedi kırk dolar bandının e, etkili olabileceğini bize işaret ediyor. Altın tarafına bakalım.
Hı hı.
E, o
Normalde bu arada ben altının karşısına ne koysam ankette hep altın kazanırdı. Bu sefer ben şaşırdım.
Evet, gümüş e, bir dönem hareketlendi hatırlarsan.
Evet, evet. Hı hı.
E, biraz ondan sonra ilginin e, arttığını gördük.
A hı hı.
E, Son dönemde biraz altınla tekrar paralel hareket etmeye başladı.
Hı hı.
Bir sıkışma önümüzdeki e, kısa vade için söylenebilir. Yani önümüzdeki bir iki haftalık dönem için diyelim.
Tamam.
E, Altın tarafında da evet, şöyle bir bakarsan Sevde, hani üç bin beş yüz dolar hep seninle konuştuğumuz.
Altın. Yolculuk. O yolculuk sürüyor.
Evet, yani oraya yaklaştıkça bir şey var. E, yataylaşma var.
Hı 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 hı.
E, aşağıda da şuralar, e, şurayı baz alırsak üç bin iki yüz elli dolar civarı destek olmuş gibi.
Hı hı.
Yani bir süre muhtemelen bu bant içinde kalacağız gibi. E, üç bin iki yüz elli, üç bin beş yüz bandında hareket edebiliriz. Burada stokastikte bir toparlanma var bak Sevde.
Hı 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 hı.
Hafif şeye dönüyor, olumluya dönüyor. Bu belki bizi tekrar üç bin dört yüz üç bin beş yüz dolar aralığına götürülebilir.
Gördüm.
Ee, orta vade için yön yukarı ama kısa vade bir bant hareketi burada da bekleyeceğiz gibi.
Tamam. Şimdi ankette konuştuk. Artık teknik analizlerimize geçelim. Burada seni çok yormayacağım. Bir Akbank'a bir de Brent'e bakalım istiyorum. Ee, sonra da web sitemizi gösterir, yayını kaparız.
Ee, Sevde, biraz önce söylediğim gibi Borsa İstanbul'da zirveye yaklaştıkça biz bir zorlanma gördük. Bank endeksine kar satışı geldi.
Hı hı.
Şimdi Akbank'ta da bunun e, biraz e, hareketi görüyoruz.
Hı hı.
E, şöyle bir eğilim var Akbank'ta. Hani bir böyle bakabiliriz. Bir alçalan baskı kısa vade için e, oluşuyor gibi. E, şöyle bakarsak. Şimdi burada yukarıda giderse şuralar e, altmış sekiz seksen civarında bir direnç olacak.
Evet.
Burayı aşabilirse tekrar yetmiş T L'nin üzerine gidebilir. Ama altmış sekiz seksen dediğim gibi e, kısa vade bir direnç olacak gibi. Aşağıda da e, altmış beş kırk civarında e, desteğimiz oluşuyor. Burada stokastik hafif olumluya dönüyor Sevde. Hani bu bizi tekrar bir şey yapabilir, yukarı hareketlendirebilir.
Hı hı hı. Gördüm.
altmış sekiz seksen hafta içinde dikkat edeceğimiz nokta olacak. E, orayı aşabilirsek biraz daha pozitif olabiliriz e, Akbank için.
Tamam. Bir de Brent'e bakalım.
Brent'e de bakalım. E, Brent'te de biraz önce söylemiştim Sevde, bu altmış beş dolar civarı önemli. E, şimdi tekrar bir altmış beş dolara geldik. Hani buralarda e, bir denge bulmaya e, çalışıyor. Yukarıda da şu mavi çizgi e, yetmiş gün, e, iki yüz günlük ortalama yetmiş dolardan geçiyor.
Gördüm.
Yani burada muhtemelen hani yine böyle bir, bir buçuk haftalık dönem için konuşursak çok önemli bir haber çıkmadığı sürece altmış beş yetmiş dolar bandında bir şey hareket edebilir.
Hı hı.
Yukarıda iki yüz günlüğe dikkat edeceğiz, yetmiş dolara.
Hı hı.
Aşağıda da altmış beş dolar desteğimiz gibi. E, göstergeler de hani çok belirgin bir şey vermiyor esasında. Yön için belirgin bir sinyal vermiyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Ben hep her yayında Brent'e bir bakalım istiyorum. Çünkü Brent varantları piyasada en çok işlem gören varantlar e, İbrahim. E, piyasa nereye giderse gitsin Brent varantlarında hep çok işlem hacmi oluyor. E, bir şey var, talep var orada. O yüzden de ben her yayında bakmak istiyorum. Sen de bizim için inceliyorsun. Teşekkür ediyorum tekrardan sana. E, bu haftayla ilgili eklemek istediğim bir şey var mı? Açıklanacak önemli bir veri var mı? Onu da sormak istiyorum.
E, bu hafta e, Sevde tabii Jackson Hole önemli. Burada Powell'ın vereceği mesajları e, yakından e, takip edeceğiz. E, Perşembe günü Walmart'ın sonuçları yine e, kısa vade e, küresel piyasalar için e, önemli e, olacak. Hafta ortasında F E D tutanakları var. E, Rusya-Ukrayna konusundaki gelişmeleri yine e, takip ediyor olacağız.
Zaten, evet. Hı hı.
Evet, içeride bu hafta veri gündemi e, zayıf ama e, Eylül'le birlikte tabii bizde de gündem yoğunlaşacak. E, özellikle P P K toplantısı e, önemli gündem maddelerinden biri e, olacak. Yine e, enflasyon rakamlarına ilişkin beklentileri de e, yakından takip edeceğiz. Ama bu hafta daha çok küresel gelişmeler, jeopolitik gelişmeler e, Borsa İstanbul tarafında e, etkili olmaya devam edecek gibi. E, on iki, on bir iki yüz elli civarında bir direncimiz var. E, yükseliş devam ederse önümüzdeki süreçte bu dirence dikkat etmek lazım diye, e, diye, e, diyebilirim genel anlamda Sevde.
İbrahim, çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi bir en son web sitemizdeki bir yeniliği göstereyim. Sonra da yayınımızı kapayalım. Ee, web sitemizin ana sayfasına aşinasınız zaten. Ee, burada ben yine şeyi göstereyim. Ee, İktisadi Araştırmalar bölümümüzün, Ekonomik Araştırmalar bölümümüzün günlük olarak e, paylaştığı, piyasa açılmadan önce paylaştığı, e, piyasa hakkında bizi ne bekliyor, geçen hafta ne oldu, dün ne oldu, bugün ne olacak gibi bilgileri paylaştığı piyasa gündemi videoları var. E, bunlara buradan kolayca ulaşabilirsiniz. Yine bizim Varant Merkezi videolarımıza web sitemizden de ulaşabilirsiniz. Ve eğer ki varant yatırımında yeniyseniz, varant nedir, ne değildir, riskleri nedir, e, çarpan nedir, e, ya da delta nedir, teta nedir gibi e, aklınıza gelebilecek sorulara cevap veren e, bir videomuz var, eğitici bir videomuz var. Ona da bakmanızı kesinlikle öneriyorum. Şimdi web sitemizdeki yeniliğe e, geçelim. Web sitede en alt sayfada yasal dokümanlar sekmesi var. Bu sekmeyi size daha önce iki üç kere göstermiştim çünkü önemli bir sekme. Ee, burada bütün kamuyu bilgilendirici dokümanları, bildirimleri paylaşıyoruz. Örneğin e, yurt dışı piyasalarda bir tatil olduğunda e, işlem sırası kapatılacak varantların listesini e, hem kamu aydınlatma platformunda hem web sitemizde paylaşıyoruz. Ya da varantların itfa fiyatları. Bir varant alıyorsunuz, varantlar vade sonu olan ürünler, vade riski olan ürünler her şeyden önce. E, bir vade sınırı var ve vade sonu geldiğinde ana paranızın hepsini kaybedebilirsiniz eğer e, zararda kapanırsa. E, buna bir vurgu yapayım, sonra da e, vade sonundaki itfa fiyatlarını da yine web sitemizde açıkladığımızı göstereyim. Peki yeniliğimiz ne? Yeniliğimiz ilk açıldığında gördüğünüz kotasyon verilmeyen durumlar hakkında açıklama tablosu. Bu önceden çok çok karışık bir e, noktadaydı. Dördüncü, beşinci duyuruydu. E, çok fazla sayıda kısa kod vardı ve satış kotasyonu durdurma tarihi yoktu web sitemizde. E, artık bu geliştirme var. E, bu neden önemli? Çünkü bazen piyasa yapıcı e, bu yukarıda açıklanan sebeplerden ötürü satış kotasyonu veremeyebilir. Satış kotasyonu verilmediği durumda piyasada e, işlem satış kotasyonu dayanak varlığın ya da varantın gerçek fiyatından uzaklaşabilir. O yüzden biz aslında diyoruz ki bakın burada manipülatif hareketler olabilir. Ee, burada varant fiyatı olması gereken fiyattan çok daha farklı bir fiyattan işlem görüyor olabilir. Şu, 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 şu varantlara dikkat edin. Ee, o yüzden bu tablo önemli. Bu tabloyu da kontrol etmenizi ben rica ediyorum. Ee, yayınımızı kapatabiliriz artık. Ben İbrahim'e e, değerli katkıları için çok teşekkür ediyorum. E, çok yardımcı oluyor her zaman. E, en son neyi hatırlatayım? Web site adresimizi hatırlatayım. varant nokta b n p paribas nokta com nokta t r. Anketimizi de hatırlatayım. Anketimize oy vermeyi unutmayın. Ben herkese iyi bir hafta diliyorum.